Merhaba, Hakan Adıgüzel ben. Biraz önce bir canlı yayın yaptık. Tabii facia oldu. Başaramadık. Şimdi Far Infrared pratik saunamız hakkında sizlerle bugün çok önemli şeyler paylaşmak istiyorum. Ve tabii bunun yeri de saunanın içi olsun istedim. Gördüğünüz gibi saunanın içindeyim. Ama tabii kafam dışarıda olduğu için sizinle rahatlıkla iletişim kurabiliyorum. Far infrared sauna ile ilgili biliyorsunuz 13 yıllık bir deneyimim var bu konuyla alakalı. 13 yıl önce tanıştım. Ve son bir yılda da Big Star Life pratik sauna olarak da sizlere ulaşmış bulunuyoruz. Son bir yılda 1000 adetten fazla cihaz insanlara ulaştırdık. Tabii bunu yaparken insanlar neden sauna alıyorlar, neden pratik saunayı tercih ediyorlar diye sorabilirsiniz. Bunun çok açık bir nedeni var. O da insanlar bu saunadan sonuç alıyorlar. Çünkü artık teknoloji çağındayız. İnsanlar sağlıklarıyla ilgili biliyorsunuz her şeyi alabiliyorlar. Ek gıda takviyeleri var piyasalarda. Dolayısıyla insanlar daha çok özellikle network kanadında bu tarz şeylerle tanıştılar. Bu arada sesim geliyor mu? Demin ses konusunda sıkıntı yaşamıştık. Sorayım. Evet, ses geliyorsa lütfen izleyenlerden birisi geliyor diye söylerse ben de tekrar video çekmek zorunda kalmayayım. <clears throat> Evet, Far infrared sauna ile ilgili bugün sizleri bilgilendirmek istiyoruz. Cihazımız portatif bir cihaz. Şu anda içinde gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. İki modelimiz var. PS100 modeli içinde olduğum cihaz 12,5 kilo ağırlığında. Yaklaşık 120 kiloluk insanların kullanabileceği bir cihaz bu. Yan tarafta da yaklaşık 17,5 kilo ağırlığında 200 kiloya kadar insanların kullanabileceği bir cihaz. Portatiftir. İçinde ve dış yüzeyinde fitalatsız antibakteriyel kumaş kullandık. Fitalatsız yani kanserojen herhangi bir boya içermiyor. Fermuarına kadar, ipliğine kadar hepsi özenle seçilmiş kaliteli malzemeler ve ısıyla birlikte gaz salınımı yapmayan bir kumaş yapısı var.
Antibakteriyel oluşu da birden fazla insan saunaya girince birbirine işte virüsler, mikroplar bulaşmıyor. Çünkü kendini temizleme özelliği olan bir kumaşa sahip aynı zamanda. Tabii buna rağmen yine de dezenfekte ediyoruz, etmek zorundayız. Çünkü hiçbir şeyi şansa bırakma şansımız yok. Dolayısıyla buradan bir kişi çıktığında diğer kullanıcı öncesi mutlaka dezenfekte ediyoruz. 3-5 dakika kendi ısısıyla kuruduğu zaman da tekrar kullanıma hazır hale gelebiliyor. Saunamızın içerisinde yaklaşık 25-30 dakika başımız dışarıda şekilde oturuyoruz. Bu süreçte hiç canımız sıkılmıyor, merak etmeyin. Ya kitap okuyabiliriz ya da cep telefonumuzla sosyal yaşantımıza devam edebiliriz. İnsanlarla iletişim kurabiliriz. Ve bu süreç içerisinde bu saunanın içerisindeki far infrared teknolojiyle üretilmiş ısıtma sisteminden yayılan far infrared ışınlar 8-12 santim vücudumuzdan içeri girer. Tıkalı bütün kılcal damarlara kadar açar. Kanın ısı derecesini 3-4 derece artırır ve kanı oksijenlendirir. Kanın oksijenlenmesi de şu, bu ışınlar vücuda girdiğinde ilk önce su molekülleriyle karşılaşır ve su moleküllerine tutunmuş olan toksini, yağı, ağır metali, titreşimli, darbeli ışınlar genişleyen gözeneklerden dışarı atar. Su moleküllerini de partiküllere ayırıp hücre zarından içeri sokar. Yani far infrared demek aslında güneşin uzak kızıl ötesi boyutundaki ışınları, gözle görülmeyen ışınlardır bunlar. Ve bunlara tabii hayat ışınları da denilebiliyor. Bu bilimsel bir cihazdır. Bunun bilimselliğini de yine Google'dan far infrared saunalar diye ya da far infrared ısıtma sistemleri dediğinizde karşınıza bununla ilgili birçok bilimsel makale karşınıza çıkacaktır. Bunları okuduğunuzda da gerçekten bilimsel bir cihaz olduğunu kendiniz de görmüş olursunuz. Biliyorsunuz son zamanlarda bir korona virüsü olayı var ve bundan dolayı sokağa çıkma yasağı uygulamasına gidecek kadar ciddi bir konu. Gerçekten de ciddi, üzerinde durulması gereken de bir konu bu. Tabii geçen televizyonda Profesör Doktor Osman Müftüoğlu'nu da ben izledim. Hatta onu kayda aldım da paylaştım Facebook'tan, Instagram'dan. Orada hocamız şunu dedi. Koronavirüsü 50 derecenin üzerindeki sıcaklıklarda ölür dedi.
Dolayısıyla bu bilimsel bir söylemdir ve biz de ama tabii bunun devamında da özellikle saunalar konusunda kişiye özel, kişinin kendi kullanımına özel sauna olursa dedi faydalıdır. Ama normal kalabalıkların girdiği ahşap, o kafamız içeride olan saunalar olursa zaten onlar yasaklandı biliyorsunuz şu anda. O tarz yerler de yasaklandı. Toplu halde bir yerde bulunmak tehlikeli. Bizim saunamız portatif ev saunası. Dolayısıyla bu şu anda var olan işte koronavirüsüyle ilgili de sizin sağlığınız açısından önemli kullanacağınız bir cihaz. Biz tabii bunu doktor değiliz. Kesinlikle bir şeye iyi gelir ya da bir hastalığı iyi eder tarzında bir şeyimiz yok. Satış prensibimiz yok. Biz yalnızca bunu 13 yıldır deneyimliyoruz. Son bir yıldır binlerce insana ulaştırdık. Bunların ciddi sonuçları var. Özellikle ağrı konusunda, kilo verme konusunda ciddi yardımcı olacaktır size. Dolayısıyla bu şekilde cihazımızı kullandığınız zaman siz de faydasını göreceksiniz. Evet. Bununla ilgili ben bu canlı yayını Facebook'ta paylaşacağım ve sorularınız da olursa tabii ki seve seve yanıtlayacağım. Amacımız sizlerin de bu saunadan faydalanmanız, bundan sonuç oluşturmanız. Hazır zaten biliyorsunuz sokağa yani çıkılmaması yönünde de tavsiyeler var. Evinizdeyken ya da bulunduğunuz yerde bu saunadan faydalanabilirsiniz. Evet. Teşekkür ediyorum. Bir dahaki canlı yayında görüşmek üzere.